Abi Jesus'tan sonra futbolumuzda bir devrim olması gerek. Artık oyuncuların problemlerini de çözen, bazen oyuncuların önüne kendisini koyup taraftarın önünde duran teknik direktörlere ihtiyacımız var. Valencia Ligi'nin ilk maçında ne ligi? Avrupa Kupası ilk maçında yuhalandı. Bugün Fenerbahçe'nin gol kralı adayı. Emre Mor problemini çözdü mesela. Gustavo Henrique daha sezon başında bir maçtan sonra dediler ki bu takımın oyuncusu değil. O takımı en iyi oyuncusu haline getirdi Gustavo'yu. Mesela. Şimdi iyi teknik direktör seçersen bazen kendisini taraftarın önüne de koyabilir. Bazen yöneticiyle oyuncunun arasına da girebilir. Bazen hakemle oyuncular arasına da girebilir. Artık bizim futbolumuz gelişsin istiyorsan her şeyi idare eden teknik direktörler seçmek zorundayız.
Hemen sana e, şöyle Türkiye'den de örnekler vereyim.
Ama hakem konusuna bir şey yapamayız.
Şenol Hoca, ya başarısı, kariyeri tartışılır mı Şenol Hoca'nın? Yani Türk futbolu adına simge isimlerden biri.
Asla. Evet.
Ben çok az hatırlarım Şenol Hoca'nın basın toplantılarında hakem konuştuğunu. Bak aklımda kalan bir cümlesi dahi yok. Gerçekten yok. Ee, dönelim Mustafa Denizli'ye. Ben hiç hatırlamam ben Mustafa Hoca'nın çok fazla hakem konuştuğunu. Bir maçtan sonra Galatasaray'ı çalıştırmış, Beşiktaş'ı çalıştırmış, Fenerbahçe'yi çalıştırmış. Buralarda şampiyonluklar yaşamış bir teknik adamdan bahsediyoruz. Abdullah Hoca'nı çok hatırlamam. Hakemle ilgili konuştuğunu ya da çok ağır eleştirdiğini. Ama mesela Fatih Hoca'dan hatırlarım. Okan Hoca'dan hatırlıyorum. Sergen Yalçın her maçta neredeyse konuşuyordu. Yani aslında Jesus'un yaptığını yapan e, bizim yetiştirdiğimiz yerli teknik direktörlerimiz de vardı. Ama işin senin de bahsettiğin gibi o tarafı da satmıyor ki. Öbür tarafını konuşan daha değerli oluyor. Camiasının arkasına almış oluyor.
İşin kolayına kaçmak bizi istemiyorlar üzerinden bir camiayı kenetlemek oluyor çünkü Erkut ya.
Evet.
Bunu çok gördük. Hani bazı sohbet toplantılarında hocalarla konuşanların biz hakemlere rağmen şampiyon olduk dediğini çok biliyorum ben mesela.
Nasıl? Öyle bir şampiyonluk hatırlamıyorum ben.
Öyle bir şampiyonluk yok. Öyle bir şampiyonluğu da elde edemezsin zaten.